Gelelim Baskonya'ya. Uğur, normal sezonu Baskonya kaçıncı sırada tamamlar?
Umut'cum, yaptığım inanılmaz inanılmaz detaylı analizlere göre Baskonya'yı az önce Valencia için bahsettiğimiz gibi 10-14 aralığına koyuyorum. Fakat burada Valencia'nın arkasında sanki 14. sıraya konumlamışım. 14-15 gibi bitirir düşünüyorum. Baskonya ile ilgili düşük beklentilerim var bu sezon.
Son sıra Zalgiris, Kızılyıldız, Alba Berlin ve Asvel düşünüyoruz.
Evet. Asvel.
Aynen değil mi?
Evet, aynen öyle.
Yani takımlar zaten kendi iddialarını biraz tanking yapacaklar gibi duruyorlar zaten.
Belli ediyor takımlar kendilerini.
18, 17, 16, 15 burası. Sen 14'e Baskonya, 13'e Valencia attın gibi duruyorsun.
Evet. 13'e Valencia. Evet. Öyle görünüyor şu anda.
Ben yani her ne kadar Bodiroga gelse de EuroLeague binasının buna çok fazla izin vereceğini düşünmüyorum. Bunlardan birisi 8-9'da kalır. 9-10 oralara <laughs> çıkar gibi düşünüyorum.
Umut'cum oralarda cehennem yeri ya. Oralar çok fena. Bolonya'ları, Panathinaikos'ları da konuşacağız. Yani gerçekten çok fena oralar. Çok karışık. O yüzden bu iki <laughs> İspanyol takımını tehlikeli bölgeden üst F8 tarafından biraz uzak tutup son tarafa biraz daha yakın konumladım.
Güzel. Tamam, ben de fikrimi söyleyeyim. Ben de sana yakın düşünüyorum. 10-14 arasında bir yerde kalacağını düşünüyorum ben de Baskonya'nın. Ancak bu demek değil ki abi Baskonya bir kültürdür. Scout olarak çalışmak isteyeceğim bir yerdir. Veya bir antrenör olarak, bir alt yaş antrenörü olarak mesela burada çalışmak isteyeceğin yerdir. Akademi gibi bir takım ve bir kültürü var. Artık son 2 senedir iyice tamamen şeye döndüler. Biraz daha adı bilinmeyen, <laughs> tanınmayan oyunculara döndüler. Mesela Marcus Howard diye bir oyuncu getirdiler. Ve Marcus Howard gerçekten G League'de de seyredenleriniz vardır. NBA'yi takip edenlerin Denver Nuggets'tan da gördüğü bir oyuncu. Abi 99 doğumlu ve ben dürüst olayım, hiçbir şekilde Avrupa'ya düşeceğini en azından bir 26-25 yaşına kadar düşünmüyordum. Ama çektiler ve aldılar. Ve ben açıkçası söyleyeyim, ligde etkili bir oyuncu olacağını düşünüyorum Marcus Howard'ın. Uğur'un da fikrini alayım ama 1-2 numarada boyundan dolayı hadi 1'e biraz daha yaklaştıralım. Eli tuttu mu leblebi, yani biz diyoruz ya Carson Edwards. Onlar da aslında bir nebze Carson Edwards aldılar kendilerine. Yani leblebi gibi atabilecek bir oyuncuları var. Darius Thompson yani bu seviyelerde her zaman 1 ve 2 seviyesinde Avrupa'nın hep adı geçen, konuşulan, Euro Cup'ta etkili performanslar vermiş, CSK'nın rotasyonuna kadar gider mi diye konuşulan bir oyuncuydu. Onu çektiler biraz daha tecrübe abidesi olarak. Reis de var, geç oyuncu. Sedekerskis var devamında. Marinkovic iyi bir Eurobasket'te belki Sırplarda kendisini süre bularak en çok geliştiren oyunculardan birisi de Marinkovic geliyor. Benim adamım Giedraitis var. Yani bu çok potansiyelli bir takım. İşte uzun rotasyonu Steven Enoch var, Matthew Costello var. Geçen sezon EuroLeague takım analizlerini yaparken demiştim Matthew Costello'ya dikkat edin diye, iyi bir sezon geçirdi. Şimdi de Maik Kotsar için aynısını söyleyeceğim. Euro Cup'ta ben yayınladığım listede yer alan oyunculardan bir tanesi. Fenerbahçe'de de adı geçmişti sezon ortasındayken. Cehay ve Floyd transferi döneminde. Maik Kotsar da oraya bir genç yetenek olarak geldi.
Abi potansiyelli, Altın Ordu gibi bir takım. Bu takım aynı anda aynı sene büyürse tabii ilk 8 de yapar ama yani şu potansiyelli takıma da playoff çok diyemiyorum açıkçası. Buradan birkaç tanesi parlar, birkaç tanesi parlayamaz. Arada kalır. 9, 10, 11 olarak da tamamlar gibi geliyor.
Çok güzel bir şey söyledin. Hepsinin elini tutarsa hakikaten herkes bir aynı anda parlarsa ya çok potansiyelli bir takım mı? Bu kadar da fazla soru işareti olan bir takımın da yani Euroleague'de nispeten iddialı olmamasını beklemek de bence en doğal hakkımız. Ya takım bugün çıkar, Baskonia herkesi, oyuncular acayip çıkış yapar. Marcus Howard geldiği gibi Euroleague'i sallar, Larkin etkisi gösterir. Hani onlara tabii bir şey diyemiyorum ama ya şu anda şartlarda, normal şartlarda bunu göstermemesi gerekir. Yani bahsettiğim gibi ben de Euroleague'de en favori oyuncularından Giedraitis bu takımda gerçekten. Bir kere hani oyuncu çok büyük keyif. Ben başka bir takımda görmeyi, daha iddialı takımda görmeyi çok isterim ama işte bir Fenerbahçeli olarak Fenerbahçe'nin rakibini de görmekten de korkuyorum yani.
Ben.
Giedraitis'i öyle söyleyeyim.
Ya bu takımın şöyle bir şey var bir de. Mesela Sedekerskis diyoruz. 23 yaşında. Arthur Crooks bile bana artık Euroleague'de tecrübe sahibi gibi bir oyuncu gibi geliyor. 2000 doğumlu. <laughs> Yani bu takımın tecrübelileri 95, 96, 97, 98, 99 buraların artık tecrübeli dediğimiz oyuncular.
Evet.
Yani takım içerisinde EuroLeague tecrübesine sahip oyunculardan birisi. Böyle tam şey, hani basketbolun futbol menajer tarzı oyunu çok kötü. Ama yani futbol menajeri olsa böyle bir kadro. Al böyle al 7, 8, 9 bitirecek takım. Buradan oyuncuları sezon içinde parlat. Sezonun şampiyonluk mücadelesi var. Çok keyifli kariyer yapabileceğim bir takım. İzlemesi çok keyifli takım da hani kağıt üstüne geldiğimizde de Marcus Howard tutacak. Holmes tutacak. Ondan sonra genç oyuncular büyüyecek. Marinkovic'te de şöyle bir Guduric kumaşı var yani. Bir dengesizlik kumaşı var Marinkovic'te de. O bir rotasyonda düzgün bir yere oturacak. Steven Enoch bence orada tamam. Matthew Costello bence orada tamam. Mike Kotsar oraya oturacak. Böyle 5-6 tane bilinmeyen oyuncusu var böyle soru işareti yapabilecek mi, edebilecek mi diyebileceğimiz. O çok artınca o sayı zaten playoff hattından şöyle biraz aşağı inmeye başlıyorsun.
Ya ben eski iddialı Baskonya açıkçası özlüyorum. Bence Euroleague'in en böyle karakteristik takımlarından bir tanesiydi. Bence Baskonya'nın esas bizim bildiğimiz Baskonia Euroleague'i EuroLeague yapan takımlarından birisi. Gerçekten yani normal şartlarda öyle.
Tabii.
Hatta şeyden bahsetmiyorum. Direkt her sene F4'de oynayan takım değil. O F4 ile F8 arasındaki sıkışmış Baskonia da çok çok değerliydi EuroLeague için. Euroleague'de hani NBA'ye oyuncu hazırlama konusunda en önemli camialardan bir tanesidir. Çok sen de bahsettin zaten muazzam scout olayı var. Bence mesela yani koç tercihi de çok başarılı. Çok potansiyel bir koçu getirir abi.
Tabii.
Peñarroya benim gerçekten çok tuttuğum bir koç.
Ona en son gelecek ona. O bir Peñarroya benim izleyicilerim biliyordur zaten.
Evet. Evet, senin de sevdiğini biliyorum.
Hastasıyım.
Senin de sevdiğini biliyorum.
Ben hastasıyım.
Ben de çok tuttuğum bir koç gerçekten. Burgos hani şey daha öncesini söyleyeyim ama Burgos dönemi ve geçen seneki Valencia dönemi bence ya koç bence rüştünü fazlasıyla ispat etti.
Yap.
Burgos'un alt ligden çıkıp da yaptıklarıyla beraber hem ligde hem yerel ligde hem Avrupa'da Euro, şeyde yani Şampiyonlar Ligi'ni kazanmışlardı Umut'cum.
Tabii. Şampiyonlar Ligi. İki kupa.
İki kupa yani gerçekten yani hakikaten çok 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 değerli iştir.
Evet.
Yani bunu kelimelerle tarif etmesi kolay değil gerçekten.
Koçun playbook'una o kadar hakimim ki İspanyol kanallarından vesaire çok kez o hücum setlerini, offense setlerini, defense setlerini çok incelediğim koçlardan birisi. Onun da sıkıntısı çok kalıplara bazen çok takılı kalıyor. Özgürlük verme konusunda sıkıntılar yaşıyor. Genç koç diyemeyeceğim yaşından gereği ancak hani 50'lerde ama çok potansiyelli. EuroLeague arenasında başarıyı aldığı an muhakkak ben bir başarı alacağını, bir kupa kazanmayı bilen bir koç bu. Onu unutmayalım. Bu kupa kazanmayı bilen bir koç bu.
Kesinlikle.
Doğru kadro verilirse eline, adapte edebilir, ona uyum sağlayabilirse acayip işler yapabilecek büyük takım koçu olduğunu düşünüyorum ben Penarro'nun.
Evet, mesela yerel ligde İspanya'nın yerel kupasını almak için de bence önemli adaylardan birisi olur Baskonia.
Tabii.
Yani hakikaten orada da mesela hani Baskonia için en gerçek hedeflerinden bir tanesi olur. Yerel kupada bir başarı kazanmak, final, yarı final, final oynamak. Bence orada da mesela Real'in, Barcelona'nın, kimsenin ve Valencia'nın kimsenin eşleşmek istemeyeceği bir takım olur. Ya kadroya baktığımda hani hakikaten güzel yine potansiyelli bir kadro. Fakat bu kadroda da hani sen az önce mesela Victor Claver'den bahsettik ya mesela tutkal oyuncu mesela. Ve bu kadroda işte bu eksik işte. Bu kadroda tecrübeli
Aslında olması lazım biliyor musun? Claver'i oraya ver, Claver'i buraya vereceksin. Sedekerskis artı Holosko. Yani bir oyuncu Sedekerskis artı bir oyuncuyu da oraya vereceksin.
veya işte Giedraitis Valencia'da fazla haksızlık olur bir anda doğru söylüyorsun.
2-3 oynayabilir. O çok dengeli olmaz ama. Yani orada <laughs> tokatlamış gibi o da.
Dengeleri doğru.
<laughs>
Sedekerskis çok mantıklı veya Marinkovic mesela yine aynı şekilde çok hani o diğer tarafı daha makul olur.
İkisini ver.
Buraya da Victor Claver gibi bir oyuncu lazım işte. Sen de bahsettin, takımın abileri bile çok genç. Yani daha doğrusu çok genç demesem de hani takıma abi rolü vermeyeceğiniz oyuncular.
Abi Giedraitis 30 yaşında.
Çok fazla evet.
3 sezonda oynar Giedraitis bu seviyede. 30 yaşında.
Evet. Ya bu anları çok ama genel olarak oyuncular da şey değiller. Hani geçmişte böyle acayip potansiyelli diğer takımlarda oynamamış oyuncular öyle bir şeyleri de yok. Genelde bu oyuncularda çıkışlarını biraz daha 20'li yaşların ortalarıyla beraber yakalamış oyuncular var. Ve ama hani burada mesela genç Estonyalı oyuncu var mesela. Hani güzel güzel arada iyi iş çıkartan, böyle sık sık highlightlara giren bir oyuncuydu mesela.
Maik Kotsar.
Bence alışabilir mi bilmiyorum, adapte olur mu bilmiyorum ama hakikaten heyecanlandıran bir oyuncu.
Olur. Kotsar'la ilgili bir böleyim seni. Şöyle bilgi vereyim.
Tabii.
Kotsar Avrupa'daki bütün scoutlar tarafından raporlanmış bir oyuncu. Öyle ki benim önüme kadar gelmiş bir rapor. Yani o kadar raporlandı ki Kotsar, ben bile okudum onun iki tane scout raporunu. Fenerbahçe'yle de adı geçti işte anlattım az önce Cehay ve Flash sürecindeyken. Kotsar şöyle yani genel tanım olarak şu: Avrupa'da işte Ante Zizic'lerin o geleneği sürdürebilecek biraz daha update, yükseltilmiş, uyum sağlanmış tipteki oyunculardan birisi. Her zaman EuroLeague piyasasında ekmek yiyebilecektir. Bu sezon iyi geçerse.
Katılıyorum. Geçen sene de Hamburg'da oynamıştı. Hani Almanya Ligi'nin ve Avrupa Kupası'nda yine hakikaten güzel iş çıkartan, heyecanlandıran tempolu basketboluyla basketbol severlerin böyle radarına giren bir takımdı. Diyorum ama çok fazla işte böyle oyuncu var. Yani tutarsa, çıkış yakalarsa şöyle olur, böyle olur.
O yüzden çok yüksek bir yere konumlayamıyorum fakat kesinlikle seyir zevki yüksek olur. Sahada ne yaptığını bilen bir takım olur. Çok fazla şeyi görmeyiz yani ben düzen içerisinde kalacaklarını görüyorum. Hatta fazla düzen içerisinde kalırlar. Belki biraz da bu kadronun biraz daha senin dediğin gibi biraz daha özgürlüğe ihtiyacı var. Belki burada Peñarroya biraz daha diğer çalıştığı takımlardan daha alt, daha hani bu takımın beklentisi. Şimdi Burgos'ta çalışmakla Baskonya'da çalışmak aynı şey değil. Burgos'un belki kadrosunu Baskonya'dan çok bir eksiği yok. Fakat beklenti farklılığı var.
Tabii.
Baskonya'dayken ne olursa olsun hani kabullendirmek zor. Her halükarda bu takımın hani belli maçları kazanması gerekiyor. Saygıdeğer basketbol oynaması gerekiyor. Genç oyuncuların gelişimi gerekiyor. Fakat bunların hepsi bir yana Marcus Howard gibi bir oyuncunun NBA'den Avrupa'ya düşmesi ve burada bu kadar açıkçası yetenek sıkıntısı çekilen bir arada bundan bahsediyoruz bazen hakikaten. Bazı oyuncuların artık EuroLeague'den gitmesi gerekiyor ama işte o ağırlıklarıyla, tecrübeleriyle ve NBA'den EuroLeague'e eskisi kadar da fazla oyuncu, kaliteli oyuncu sekmemesinden dolayı sıkıntı varken yani Marcus Howard'ın buraya gelmesi işte Baskonya'nın da nasıl bir kültürü olduğunu sahibi. Neden? Çünkü Howard şunu biliyor. Örnek veriyorum, Larkin NBA'den düştü. Baskonya'ya geldi. Harika bir sezon geçirip tekrar NBA yapmıştı. Tek hem de Boston Celtics gibi iddialı bir takıma ikinci guard olarak gitmiş. Orada da saygıdeğer süreler almıştı işte. Bu kültür o yüzden Baskonya'nın oyuncu çekmesini kolaylaştıran şeylerden bir tanesi.
Evet.
Çok yetenekli bir oyuncu, çok net bir delici, güvenilir sayılacak bir şutu var. Tabii onu Avrupa'ya adapte etmesi biraz zaman alacak fakat deliciliğiyle, oyun açlığıyla bence yetenek havuzunda, bu yetenek havuzunda bence fark yaratabilecek bu oyuncu. Sezonun izlemesi en keyifli oyuncularından birisi olmasını bekliyorum.
Geçen sezon sen de vardın Sarper'de, ara ara yayın içerisinde konuk olduğunuzda bana Baskonia bizim takımlarımızda sürpriz galibiyet alabilir dediğinde bana kahkaha atmıştınız hatırlıyorsan. Sanırım Monaco'ya yenildi. Sen de şöyle Fenerbahçe'nin ve Efes'in maçlarına bakıyorduk kim ne yapar ne yapar diye. Senden bir hafta önce de Sarper'le yaptığımızda bayağı karşımda kahkaha atmıştı. Baskonia <laughs> İspanya'da mahvettiydi bizi hatırlıyorsanız. Ben yine aynısını söylüyorum. Bu tehlikeli bir takım bu. Bu potansiyelli bu. Yani bu isimler bilinmiyor diye kötü takım olmuyor. Bunlar iyi oyuncular hepsi. Sadece potansiyelleri kinetiğe dönmemiş oyuncular. Ben bu sezon Baskonya'nın EuroLeague'de bazı takımların çok fena canını yakacağını yine söyleyeyim. Kendisi playoff'a giremese bile playoff'a giderken bazı takımların önündeki o son çelme takan takımlardan birisi olabilir. Geçen sezon bunu Fenerbahçe Beko yaptı. Anadolu Efes'in neredeyse tökezletebiliyordu o süreçteyken. Buradan Fenerbahçe Beko ve Anadolu Efes maçlarına bağlıyım. Hangi takımımızın olduğunu kestiremiyorum. Onu çünkü bilemem, yani onu çok tahmin edemiyorum. Edebilsem iddia oynarım hemen. Fenerbahçe Beko ve Anadolu Efes'ten bir tanesi İspanya'da mağlup olacağını düşünüyorum Baskonya'ya. İç sahadaki maçlarını kazanacaklarını düşünüyorum.
Vallahi zaten Fenerbahçe çok çekti Baskonya deplasmanlarında. Normalde bizi yani bir İki yılda bir bizi bir 25'e yatırmaları vardı zaten yani. Ama sonradan Fenerbahçe ve Baskonya'da seviye düşmesiyle beraber Fenerbahçe orada ciddi bir dominasyon sağladı fakat hiçbir zaman bizim takımlarımızın da Baskonya'ya gidip elini kolunu sallaya sallaya maç kazanamazlar. Baskonya'nın sert bir takım olmadığı için hani bu seneki kadrosu baktığımda uzun rotasyonunda hariç kısa rotasyonunda ben böyle sert zırh gibi bir takım görmüyorum. Yetenekli, estetik, oyunu estetik katan daha fazla oyuncu görüyorum. Bu yüzden hani bizim takımlarımızı daha çok zorlayacak tipte bir bu seneki kadro yapılanmasını o şekilde görmüyorum. O yüzden de iki takımımızın da kağıt üstünde iki maça da favori çıkacağını düşünüyorum. Kazanır kazanmaz hali iç sahadaki maçları her türlü kazanırız ama deplasmandaki maçları favori çıkarız bence. Fakat hani böyle direkt sür direkt kazanır diyemiyorum ama yine de hani gerçi içimden geçen takımımı kazanması gerektiğine inandığım için ikisine de kazanır, ikisine de kazanır diyeyim. Senin dediğine şu katılıyorum. İki takımımızdan birisinin canını yakmaya çok yakın. Muhtemelen de Fenerbahçe olması tabii ki daha, daha, daha güçlü ihtimal.
Bakalım göreceğiz. İzleyicilerimiz de yorumlar kısmına tahminlerini yazsınlar. Seviniriz, okumaktan da mutluluk duyuyoruz Uğur'la birlikte. Valencia ve Baskonya'yı değerlendirdik. Çıkarken videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.
Hoşça kalın.